Dostlar, Üçgen Çiftlik'ten merhaba. Bugün yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş. Biliyorsunuz bu sene iki kez dolunay oldu. Bir on iki Nisan'da, on beş yirmi gün sonra da bir daha oldu ve meyvelerin hiçbirisinde herhangi bir ürün kalmadı. Fakat çiftlikte, e, incir, zeytin ve hünnap, bunlar geç uyandıkları, geç çiçek açtıkları için herhangi bir şey olmadı. Çiftliğimde iki hünnap ağacı var. Birisi küçük hünnap, yani böyle iğde büyüklüğünde. Diğeri de iri hünnap. O biraz daha iri işin doğrusu. Evet. O da bu. Şimdi küçük hünnap üzerinde bayağı ürün var. Ve gördüğünüz gibi daha yeni çiçek de açıyor. Ve bunlar da hünnap olacak ama yetiştirir mi bilemiyorum. Bakın daha küçücük bir hünnap var. Bunlar daha üzerinde gördüğünüz gibi çok fazla miktarda hala çiçek var. Bunlar yetiştirir mi? Büyük ihtimalle yetiştirmeyecek. Ama böyle sezonun sonuna kadar eğer yeni yaprak çıkartırsa muhakkak çiçek açıyor. İsterse Eylül olsun, isterse Ekim olsun. Yeter ki yeni yaprak sürsün. Çünkü her sürdüğü yaprağın diplerinden muhakkak çiçek veriyor. Bu da dediğim gibi iri hünnap. Daha tepe vurumu yapmadım, böyle uzadı gitti. Yani yaprakları o kadar güzel ki çok güzel bir dizilişi var. Parlak, canlı. Dolayısıyla peyzaj içinde güzel bir şekil budamasıyla peyzaj içinde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir kısmı iri, bir kısmı daha çok küçük. Bunlar yetiştiremeyebilir. Ama üst dallarda, yeni sürgün yapan dallarda hala çiçek var. Bakın. Hem çiçek hem küçücük hünnap oluşmuş. Hem de yanında büyük hünnaplar var. Fakat aşırı güneşten, sıcaktan bu şekilde de Yanmalar oldu. Yani bu yanma sebebiyle de epey bir hünnap döktü. Hünnap diktiğiniz senenin hemen e, akabinde meyve veren bir ürün, şey, ağaç. Fakat yapılması gereken küçükken vermiş olduğu meyveleri kopartıp ağacın büyümesine yardımcı olmak lazım. Üzerinde ne kadar meyve varsa büyümesi de o kadar geç oluyor. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.